Atatürkçü Düşünce Derneği Balıkesir Şube Başkanı Necati Bilgetürk, Türkiye'de gündemimiz çok çabuk değişmektedir. Biz de bu değişen gündeme ayak uydurmak için bundan sonra ayda bir kere Balıkesir'e bir konuşmacı getirerek konferans düzenleyeceğiz. Balıkesir halkına Türkiye'nin gündemi hakkında bilgiler vereceğiz. Bu konudan da gençlik kollarımız sorumlu dedi. Konuyla ilgili Atatürkçü Düşünce Derneği Balıkesir Şubesi Gençlik Kolları sorumlusu, Türkiye'de çarpıklıkları izleyince bir şeyler yapmak gerektiğini düşündüm ve Vatan Gazetesi köşe yazarı Mustafa Mutlu ile görüştüm. Mustafa Mutlu bizi kırmadı ve Balıkesir'e konferans için gelmeyi kabul etti, dedi.
Onu seçmemin nedeni kalemini korkusuzca kullanması, Türkiye'nin sorunlarına çok güzel bir şekilde parmak basması. Bunlar da etkili oldu ve bu pazar saat 1'de Salih Tozan Kültür Merkezi'nde konferansımız vardır. Vatan Gazetesi yazarı Mustafa Mutlu gelecektir. Bütün herkesi bekliyoruz. Balıkesir halkını bekliyoruz.